Bu okula gideceğim. Acaba nasıl oldu? Çok merak ediyorum ben. Bu videoya like atın. Abone olun. Like atın. Çünkü artık beni gerçekten kitlem arkadaşlar çok düştü. Ve ben Oğuz olarak lütfen bunu çok istiyorum. Lütfen like atın. Bak şu kadar, bak böyle bir tuş var. Buna basıyorsun. Bitti ya, bitti. Bir de şöyle bir tuş var. Üstüne abone ol yazıyor. Basıyorsun. Bu da bitti. Arkadaşlar bir de bildirimleri açıyorsunuz. Ben video attığımda size hemen gelecek. İşte hemen böyle izleyeceksiniz videoyu. Bu yüzden arkadaşlar bir de abone olduktan sonra bir bildirim tuşu çıkıyor tam yanında. Sağında çıkıyor işte. Ne bileyim işte sağında çıkıyor arkadaşlar. Bunu böyle basıyorsunuz. Video attığımda size geliyor arkadaşlar. Lütfen like atın bak. Kitlem çok düştü. Arkadaşlar like atın, like like like. Bak bunu, bu tuş var ya, bakın arkadaşlar bu tuş. Bunu şöyle bir koyun, tamam mı? Şöyle bir koyun. Arkadaşlar burada şaka yapıyorum. Gerçekten böyle telefonu böyle vurmayın. Sonra kırılır, pişman olursunuz. O anlamda değil yani. Like tuşuna şöyle bir tuş var, ona basıyorsunuz. Böyle yani yumruk at derken ben yani lafın gelişine diyorum şöyle. Yumruk atın, lafın gelişine diyorum. Anladınız mı? Neyse şimdi videoya geçiyoruz. Okulun ikinci bölümü geldi. İkinci bölümün hiçbiriniz istemeden ben çekiyorum. Sizler için. Belki aranızda sevenler olur, izler. Bu yüzden çekiyorum ya. Ben iyi biriyim. Neyse videoya geçelim. 3, 2, okullar açıldı. Yeni okuluma geldim. Çok merak ediyorum acaba nasıl bir yer ya. Yeni okulumu çok merak ettim. Çocuklar bakın tıraş oldum. Yakışıklı olmuş mu? Vay. Hocanız yakışıklı mı oldu ha? Hocam affedersiniz ama bok gibi olmuşsunuz. Bok bok. <laughs> Allah'ın cezası sen besi. Dumanın oğluna bak. Hocam hocam kes kes. Adam ol lan böyle. Sana ceza, teneffüse çıkmıyorsun. Bütün gün sana nasıl bir ceza versem? Aa buldum. Bütün gün sana 50 sayfa matematik yazdıracağım. Hocam o çok fazla ya. <gasps> Anasını böyle işin ya. Ne küfür ediyorsun lan pezevenk?
Bak ben sinirli bir hocayım, vallahi döverim hepinizi ha. Neyse. Hoşlandığım kız acaba bu okulun bu haftası bana bakar mı ya? Umarım hoşlandığım kız bu okulun bu haftası bana bakar. Bir deneyeyim. Merve! Merve! Üf, ne var be? Ben senden nasıl söylesem ama hoşlanıyorum. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Git ya. Başımdan git ya. Yaklaşma. Neyse. Alt tarafı bir şey yaptık ya. Ha arkadaşlar, bu arada gerçekten Merve diye birine aşık değilim. Ben bu hayatta hiç kimseye aşık değilim ya. Size aşığım desem yalan olur. Kimseye aşık değilim, sizi seviyorum. Ben size aşık olmam ama severim. O yüzden like atın, bak like like. Bak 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 like. <clears throat> Neyse videoya geçelim. Ama ben senden hoşlanıyorum Merve. Ya bana ne, bana ne ya? Uzaklaş benden. Sevgilim var benim. Allah Allah. <gasps> Sevgilim mi var? Kim lan o? Söyle, ağzını burnunu kırayım. Söyle. Peki. Yeni gelen bir kişi var ya. Onunla sevgili oldum. Adı da Oğuz. Bu sınıfta Oğuz diye biri var mı lan? Yeni gelen. Evet, ne oldu? Oğuz benim. Neden, ne oldu ki? Ben yeni geldim, Oğuz benim. Oğuz sen misin lan? Sen misin lan? Allah'ım bunu. Tamam vurma. Aa. Ya ne ağlatıyorsun çocuğu, ne ağlatıyorsun? Gel, gel sevgilim, canım benim, gel. Gel yanaşalım biz sana. Ne bakıyorsun hala? Hocam tuvalete gidebilir miyim? Ne küfür ediyorsun lan, ne küfür ediyorsun? Ahmet bak sen çok olmaya başladın Ahmet. Ahmet. Sıkıldım ya. Birinci derste hala geçmedi ya. Dersin konusunu anlatmadı bu gerizekalı hoca. Hocam ben size demedim ya. Ben size demedim. Emin misin oğlum? Sanki bir gerizekalı kelimesi duydum ama bir daha duyarsam çok fena olur. Senden duymadım gibime geliyor ama kesin senden duymuşumdur bak. Bir daha sakın. Neyse derse başlıyoruz. Dersimiz Türkçe ama gerizekalı matematiği yapacak değil mi lan? Mehmet. Ben ders istemiyorum hocam. Ben de Türkçe, Türkçe kolay, matematik zor.
Tamam. Zor. Tamam, yazıyorum hocam. Bir dakika ya, ben neden kopya çekmiyorum? Şuradan. Hay beynimi ya. Kimse matematik yapmıyor ki, herkes Türkçe yapıyor. Dön lan önüne. Kırmayayım lan kolunu da seni de. Tamam hocam, tamam. Ya ne kalemle yazıyorum ya. Aç şunları. Hocam ben isyan ediyorum. İsyan. Sıçtık galiba. Evet müdür bey. Müdür bey, evet. Evet müdür bey. İsyan ediyormuş. Kopya çekiyor. Çekmeye çalışıyor. Bana gerizekalı diyen birisine laf attı. Gerizekalı diyen kim mi? He, benim yanım bana göre sağdaki öğrenci, size göre sol, sizin solunuz, size göre soldaki öğrenci, bana göre sağdaki, yani size göre sağdaki öğrenci suçlu olmalı. Yani bu taraf. Evet, tamam. Tamam. Bye oğlum. Hocam, hocam, hocam ben kalp krizi geçiriyorum. Bu sınıf amma bozuk lan. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Bakarım sana ne? Sevgilim beni aldattı. Ne diyorsun lan? Sıkarım elini. Adamı. Tamam.